Ay ne yapıyorsun Messi? Ne yapayım kızlar? Etrafta bir ezik arıyorum. Aha, buldum. Vallahi orada. Sanırım bu seferki gerçek. İyi. Şayet bir şey arıyor... <laughs> Ne oldu lan? Dürbünü düştü. Şayet bir ezik arıyorsan sana dürbün değil ayna lazım Messi. Ayna. Yanılıyorsun Ronaldo. Ya da sahtekar Ronaldo mu demeliyim? Sen sahtekarsın. Aa, ben mi? Yo, gerçeğim. Hadi oradan hadi. Bir önceki bölüm ben gerçek Ronaldo ile buluştum. Tamam mı? Onunla beraber araba şeysinde karşılaştık. Vapurda. Onun arabalarını evine taşıdım falan. Sen gerçek değilsin. O gerçek. Messi, senin kafana güneş mi geçiyor? Yoksa sen gerçekten iyice deliriyor musun? Dostum, ben gerçek Ronaldo'yum. Yalanlarını kendine sakla Ronaldo. Bendeki gözlere baksana. Bu gözlerden kaçar mı? Arkadaşlar delireceğim. Messi hala benim gerçek olmadığımı düşünüyor. Lütfen şuna söyler misiniz? Ben gerçek Ronaldo'yum. Gerçi sizin söylemenize gerek yok. Bugün arabasına yarışacağız. Ve onun arabalarının hepsini aldığım zaman gerçek Ronaldo kimmiş anlayacak. <laughs> Arabalarımı mı alacaksın? Kızlar, bakın ne diyeceğim. Tavuğun biri darı ambarına girmiş ve demiş ki karnım tok. <laughs> Böyle değildi değil mi lan? Neyse. Yani demek istediğim şey, bu Ronaldo ezi kendisini sanırım aç tavuk sanıyor. Baksanıza, buğday tarlasına girmiş gibi geziyor. Sanki benim anahtarlarımı alabilecekmiş gibi. Masi masi masi. Bugün o anahtarları elinden aldığım vakit göreceğiz bakalım. Kim gerçek Ronaldo'ymuş, kim aç tavukmuş, kim buğdar ambarı mı, bu, buğdar mı dedim, buğday mıydı? Daha buğdayı bilmiyor. <laughs> Her neyse işte. Kim buğday ambarındaymış göreceğiz. Arkadaşlar, bugün sizlere efsane araba getirdim. Oh my god. Burada gördüğünüz bir Bugatti. Yalnız iki bin yirmi. Burada gördüğünüz B M W i sekiz. Yalnız iki bin yirmi. Ve altın kaplama. Görüyorsunuz değil mi? En arkadaki Lamborghini. Yalnız siyah. Yani özel version. Yalnızca bende var. Oh my god. Masmavi. Bugünkü arabalarım bunlar. Ve Massi'nin de aşağı yukarı benim gibi arabaları var. O da Bugatti falan getirmiş. Yani bugün anahtarına yarışıp bir Bugatti getireceğiz evden bir tane, eve gideceğiz bin tane. Hayal görüyorsun Ronaldo. Ben sana o tekerlemenin gerçeğini söyleyeyim. Messi baba araba pazarından aldı bir tane, eve gitti bin tane. <laughs> Burada arkadaşlar Bugatti Chiron var. Gördüğünüz gibi acayip şekil. Portakal serisi. Çok tatlı. Burada gördüğünüz gibi bir tane Audi R sekiz V on motor var. Bu var ya acayip gidiyor. Şu karizmaya bakın. Body kit falan var. Ve en arkada Lamborghini L P yedi yüz elli var arkadaşlar. Onun adı Lamborghini. Arkasında dört egzozu var. Gaza bastın mı karşıdakinin anahtarını kapı veriyor. Anladın mı espriyi Ronaldo? Sahtekar. Çakma Ronaldo. Bugün anahtarlarım benim olacak. Benim. Oh my god. Hala bana sahte diyor. Arkadaşlar bugün anahtarlarını bir alayım da aklı başına gelsin. Çünkü benim adım Ronaldo. Askerliğimi yaptım Kamando. En sevdiğim oyun bilardo. En iyi yaptığım işse Messi'nin arabalarını alıp kendi garajıma götürmek. Oo. Sahte Ronaldo hayal kuruyor. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte Ronaldo ve Messi'nin maceralarına devam ediyoruz. Ve bugün yine çöllerdeyiz arkadaşlar. Yalnız bugün öyle iddialı bir maçımız var ki gördüğünüz gibi arabalar neredeyse birbirleriyle aynı. Messi de Ronaldo da Bugatti, Lambo falan getirmiş. Arkadaşlar arabaların değeri milyon dolar. Ve bugün <laughs> anahtarına yarışacaklar. Yani yarışı kaybeden taraf anahtarı teslim edecek. Şimdi Messi'nin iddiası Ronaldo'nun sahte olduğu yönünde. O yüzden arkadaşlar çok rahat yenebileceğini düşünüyor. Lakin gördüğünüz gibi Ronaldo'nun arabaları hiç sahte durmuyor. Bakalım yarışın galibi kim olacak? Hadi başlayalım. Demek sahte. Sahte ha? Arkadaşlar bu Bugatti. Ve Bugatti tahmin edebileceğiniz gibi dünyanın en iyi arabalarından bir tanesi. Şimdi olacak iki tane. Müsaadenizle kızlar, benim almam gereken bir bedava Bugatti var. Sahtekar Ronaldo en iyi arkadaşım Ronaldo'nun taklidini yaparak onun ününü çalmaya çalışıyor. Lakin ben gerçekle sahteyi ayırt edebilirim. Sahtekar Ronaldo. Göreceksin şimdi. Şayet gerçek Ronaldo'ysan benim yarışımda hiçbir şey yapamazsın. Çünkü gerçekte olsan kaybederdin. Ah Masya, sana üzücü bir şey söyleyeyim mi? Ben sahte Ronaldo olsam bile sen bana yine de kaybederdin. Çünkü Ronaldo'nun adı yeter oğlum. Adı. Arkadaşlar altımda Bugatti var. Oh my god. Gel bakalım portakal sarısı. Anahtarına yarış. Ve burada arkadaşlar bu yolu en iyi bilen benim. Biliyorsunuz ben Luis Suarez'i burada yendim. Oğlum. Beni kimse yen...
Yarış niye yanlış yerde çıkmış? <laughs> Oh my god. Abi bir dakika. Arkadaşlar. Yarış yanlış yerde çıkmış, görüyor musunuz? Oh my god. Aa. Niye böyle bir şey olmuş lan? Gerçi bir önemi yok. Hapishaneye kadar yarışırız. <laughs> Oh my god. Açar mısınız? Teşekkürler. Açmazsanız açmayın. Ew. Burada mı bitiyor yarış? G P S mi bozuldu lan? Masi! Gelme dostum gelme. G P S bozulmuş lan. Yanlış yoldayız. Oh my god. Hapishaneye geldik ama kapısı açılır mı arkadaşlar? Hiç emin değilim. Nasıl gireceğiz bilmiyorum Masi. <laughs> Bu ne biçim bug lan? Bir daha yarışalım Masi. Zira bug'a girdik arkadaşlar. Oh my god. Ne oldu oğlum az önce? Ne güzel yarışıyorduk. Gel bakalım Masi. Olur öyle. Arkadaşlar G P S bize yanlış yer attığı için Masi ile tekrardan yarışıyoruz. Zira yapabileceğimiz başka bir şey yok. Ben bu ağzıyı her türlü... Oh my god, oh my god, ne kayıyor lan, ne kayıyor, oh my god, oh my god. Woo! Oh my god. Ne kaydım. Yine de yarışı kaybetmedim. Massi nerede? Ulan hadi be, hadi. Nasıl lan? O Bugatti. Bu Bugatti'den daha mı hızlı? Saçmalık Ronaldo. Olur mu lan? Sahte bu. Gerçek Bugatti değil. Ya Massi, sen de işine gelmeyene sahte diyorsun ha. Oğlum her şeye sahte diyorsun. Yalnız sana gerçek bir şey söyleyeyim mi? Yarışı kaybettin. Alayım anahtarı. Aa, al. Al ama. Sen sahtesin yani. Beni ikna etmedin. Acaba gerçek mi lan? Fena yarışmadı ama. Teşekkürler canım. Çekil bakayım. Bugatti mi? Şöyle bir park edeyim. Arkadaşlar kazandığımız arabaları buraya diziyoruz. Massi de şuraya dizecek ama tahmin edin ne olacak? Massi hiç araba dizemeyecek. Çünkü hiçbir zaman beni yenemeyecek. Oh my god, yüklenmiyor da uzaylı mı lan yoksa? Gel Massi, seni bırakayım. Uzaylı Massi. Ulan akıl alır gibi değil ha. Kaybettik ya. Ne sandın oğlum? Ben Ronaldo'yum. Kızlar, ilk yarış benim. <laughs> Kızlar, zaten arabayı sevmiyordum canım. Turuncu araba mı olur? Araba dediğiniz mavi olur baba. Ben bilerek verdim. Kızlar niye Ronaldo ile ilgileniyor? Kızlar! Şşş! Siz benim hayranımsınız. Oha lan. Hayranlarımı çaldı resmen. Gerçek Ronaldo olabilir mi? Olamaz baba. Sahte. Tipinden belli ya. Aw, sanki siz hayranım olmuş gibi bakıyorsunuz ama.
Sanırım siz gerçek olduğumu anladınız artık değil mi kızlar? Oh my god. Arkadaşlar bu bir B M W i sekiz ve tahmin edin nasıl bir i sekiz? Modifiyeli. Bunun motorunu güçlendirdim. Masi, yok olacaksın. O Audi ne kadar hızlı olursa olsun fark etmez dostum. Bu modifiyeli. Bizimki de modifiyeli baba. Body kit'i görmüyor musun? Yok lan öyle değil oğlum. Performans olarak. Oh my god. Ne kadar ezik arkadaşlar. Modifiyeyi bilmiyor daha. Gel bakalım Masi. Oh my god. Turbo mu basıyorsun lan? Turbo bassan da yakalayamazsın. Arkadaşlar bu i sekiz bildiğiniz i sekizlerden değil. Bu i sekizi sırf Massi'ye gerçek olduğumu kanıtlamak için özel olarak modifiye ettirdim. Tam yirmi bir milyon dolar harcadım lan. Altın kaplattım, görmüyor musunuz? Gel bakalım Massi. Ağlayacaksın eziklerin prensi. Gel böyle gel. Şimdi de onu alma vakti. Gel böyle. Oh my god. Olamaz, olamaz, olamaz. Hayır. Nasıl olur baba? Ü- İkinci arabamı da buna verdim resmen. Yine kaybettim. Bu sahtekar beni nasıl yeniyor? Ulan hala mı sahtekar diyorsun Massi? Hala mı? Anahtarlarını aldım. Hala akıllanmadı arkadaşlar. Bak Massi'cim, sana bir iyiliğim dokunabilir dostum. Bak ben senin gerçek arkadaşınım. Massi, son araban sende kalabilir. Kabul et. Gerçek Ronaldo'yum. Mümkün değil baba. Mümkün değil. Sen sahtesin belli. Yoksa beni yenemezdin. Gerçek Ronaldo bana yeniliyordu. Sen sahtesin. Sen başka birisin. Ah Massi. Hiç akıllanmıyorsun. İlla son arabamı da al diyorsun değil mi? İlla ki. Yok baba yok. Mümkün değil. Bu gerçek değil. Bu gerçekse benim bir önceki bölüm yardım ettiğim kimdi? Sahtekar olan. Oh my god. Oğlum yüzü tükürükle yapıştırılmış gibi. Maskesinden de mi anlamıyorsun? Maske takıyor lan. Yok baba yok. Ben sana inanmam. Sen beni kandırıyorsun. Kandırıkçı. Kızlar siz de inanmayın. Bakmayın ona ya. O gerçek değil. Göreceksiniz şimdi. Bakın bu yarışta foyasını indireceğim. İzleyin. Bu yarışta da yenerse gerçek Ronaldo olmadığı iyice tescillenir. Çünkü sahtekar Ronaldo yenebilir beni yalnızca. Gerçek yenemez. Ne diyorum lan ben? Miyav. Kızlar inanmıyor. Lakin birazdan görecek. Arkadaşlar şu an resmen var ya otuz milyon dolar kazandım oğlum. Hem de havadan lan. Hiçbir şey yapmadan. Gördünüz değil mi? İki anahtarını da aldım. Benim adım Ronaldo. Askerliğimi yaptım. Commando. En sevdiğim oyun bilardo. Massazi. Benim gerçek olmadığımı düşündüğü için bütün anahtarlarını tek tek kaybediyor. Sen gerçek değilsin. Sen mümkün değil gerçek değilsin. Şimdi kanıtlayacağım. Ah Massi, vah Massi. Oğlum ben sana üzülüyorum lan. O sahtekar seni kandırıyor. Onun yüzünden arabalarını kaybedeceksin.
Lakin ne demişler arkadaşlar? Kendi düşeni ağlamaz. Ben ne dedim? Gerçek Ronaldo. Peki o ne dedi? Sen sahtesin. Şimdi son anahtarını da alayım da. Gör bakalım. Kimmiş gerçek, kimmiş sahte? Oh my god. Lamborghini Sienna bakın lan. Ne gidiyor oğlum? Alın arkadaşlar. Son yarış özel bir de turbo basayım. Oh my god. Kimse benimle yarışamaz. Ben gerçek Ronaldo'yum. Ve kendimize bir Lamborghini kazandık. Oh my god. Mümkün değil. Mümkün değil vallahi hile. Yemin ediyorum hile. Hile. Hile yapıyorsun Ronaldo. Hile. Hile. Sahtekar. Hile mi? Ne hilesi lan? Oğlum bu oyun mu? Biz burada oyun mu oynuyoruz Messi? Ağlıyorsun hile diyorsun yenilince. Alayım anahtarını. Hile. Hile tabi. Sahtekarsın. Sahtekar Ronaldo. Hile. Her şeyin hile senin. Sen sahtesin tamam mı? Aa, anahtarımı vereceğim. Vereceğim ama sahtekarsın. Hilecisin. Tabii ki dostum. Hileciyim hileci. Bunlar hep hile. Alayım anahtarı. Sağ ol Azikçim. Sağ ol canım. Kapatalım kapıyı. Oh my god. İçi güzelmiş lan. Kumaşını iyi döşettirmiş. Azik. Arkadaşlar. Ronaldo gördüğünüz gibi Messi'nin donuna <laughs> kadar aldı. Şunu da şuradan çekeyim Messi. Araba falan çarpar. Oh my god. Gördünüz mü arkadaşlar? Çünkü benim adım Ronaldo. Askerliğimi yaptım Commando. En sevdiğim oyun Bilardo. Messi Azi yarışta bütün arabalarını kaybetti, şimdi de hile diye ağlıyor. Ve gördüğünüz gibi. Ne haber lan Azik? Kaybettin hepsini. Sen, sen gerçek değilsin. Gerçek Ronaldo bana yarışta yenilirdi. Sen sahtesin oğlum. Bu arabaları kazanmış olabilirsin. Ama var ya Ronaldo, sahtekar Ronaldo. Senin yüzünü indireceğim oğlum. O yüzündeki maskeyi çıkaracağım. Ah arkadaşlar ah. Ben buna nasıl kendimi ispat edeceğim bilmiyorum. Lan acaba hepsini toplayıp sahtekar Ronaldo'yla bir halı saha maçı yapsam mı? O zaman herkes anlar değil mi arkadaşlar? Aa, harika fikir lan. Ha, halı saha mı? Doğru söylüyorsun aslında. Kanıtlanabilir. Böyle olur. Arkadaşlar şöyle güzel bir beğeni atın da şu sahtekar Ronaldo'yu sonsuza kadar halı sahaya gömelim. Ve gerçek kimliği kimmiş öğrenelim. Sizden çılgın bir like patlaması istiyorum. Hadi beğeni butonuna abanıyorsunuz arkadaşlar. Yumruğunuzu indiriyorsunuz, indiriyorsunuz. Benim sahtekar Ronaldo'nun yüzüne indireceğim gibi. İndiriyorsunuz. Yazık lan, kendi yüzüne vuruyor galiba. <laughs> Ben niye mutlu oluyorum ki? Arabalar gitti lan. Tüh. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün Ronaldo ve Messi yine çöllerin ortasında anahtarına bir araba yarışı yaptı. Ronaldo buraya antrenmanlı zaten. Biliyorsunuz Luis Suarez'in de anahtarlarını almıştı. Arkadaşlar, Ronaldo'nun aklına çılgın bir fikir geldi. Sahtekar Ronaldo'yla halı saha maçı yapmak istiyor. Ne diyorsunuz? Sizce yapsın mı? Yorumlarınızı bekliyorum. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yalnız arabalara bakın. Harbiden zengin oldu. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ben senin oğlunu. Hayır. Hayır, sen benim oğlum olamazsın. Hayır. Yalan söylüyorsun. Sen Lady'yi tanımıyorsun. Git. Git buradan. Burası benim eski evim değil. Ani yap. Geliyor da. Ya gitsene. Ben senin baban değilim diyorum. Hayır işte. Sen benim babamsın. Bana bak, beni sinir etme. Kabul et babam olduğunu. Yoksa ısırırım. Bana bak küçüklük. Yaramazlık yapma. Bak ben senden hoşlanmadım ha. Ben, ben seni... Hadi ya. Ne yapıyorsun lan? Lan. Git lan. Küçüklüğe bak. Hadi ya. Kovalıyor lan beni. Lan git. Ben senin baban değilim diyorum. Allah Allah. Gitsene lan. Git. Manyak pitbull. Hadi ya. Ne kadar da babacıma benziyor. Lan git. Ben senin baban değilim. Değilim diyorum sana. Hadi ya. Lan ısırıyor bir de, iniye bak. Lan oğlum bak. Küçüklere el kaldırmıyorum. Yalnız pati kaldırırım ha. Çünkü benim elim yok. Git lan. Gel buraya. Aniyam, eniye bak lan. Oğlum bak. Isırırım bak. Yapma oğlum, ısıramam lan, yazık küçük. Çocuk. Durmayı düşünüyor musun? Allah Allah. Dur lan artık. Kaçmıyorum senden. Ben senin baban değilim.